Merhaba arkadaşlar, uzun bir süreden sonra tekrar karşınızdayım. Bir dakika. Bugün Limon'la beraber şarkı söyleyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Pembe günlüğüm, hayallerimi hep içine gömdüm. Gerçek oldu hepsi bugünlerde. Yenilerini ekledim güzelce. Oo, güçlü oldum, hep tuttum sözümü. Sen de kır hayal, yatma sırt üstü. Dinleme onları, göster gücünü. Avuçlarına sar gökyüzü. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Küçüktüm. Neyse arkadaşlar, limon kaçtı, birazcık karnı acıkmış. Yemeğini yiyor. Biz de sonra devam ederiz. Hadi o zaman görüşürüz. Videoma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.